Merhaba arkadaşlar, kanalımın değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video izlemek istiyorsanız doğru kanaldasınız. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olağanüstü çok güzel yepyeni aşk dolu kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Videolarımızı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizler de Seher ve Yaman birbirlerine yakışıyorlar mı? Yorumlar kısmında bildirebilirsiniz arkadaşlar.